Arkadaşlarımı Minecraft'taki en imkansız hapishaneye hapsettim ve çıkmanın tek yolu bu demir zırhı kullanmak.
Tamam, tam olarak ne yapmam gerekiyor? Bu hapishane 4,5 blok yüksekliğinde ve bu plakalar tamamen kırılmaz. Bir parça kömürle bir fırınım, bir sürü eşya dolu bir sandığım, bir işçilik masam ve bir çakmak taşım var. Belki sandıktaki tüm eşyaları alıp bloklarla bir kule yapabilirim ve... Hayır, hiçbir şey. Tamam, sen kazandın. Pes ediyorum.
Sıra sende, güzel Emma.
Benim adım Charlotte. Ne yaptığını görüyorum. Tüm bu demir ekipmanları eritip demir parçalarından bir demir blok yapmamı istiyorsun.
Ama külçeler blok yapmaz. Sadece ingotlar yapar.
Ciddi misin? Tamam o zaman. Bu kömürü alacağım, meşaleler yapacağım ve meşalelerle ne yapabilirim? Dur, biliyorum. Yardım çağırmak için meşaleleri ve çakmak taşını kullanacağım.
Bunu düşünme bile.
Lan tuvalete gitmem lazım.
Sıra sende, Noob.
Buradan çıkmak çok kolay. O çok yakındı. Yazık ki o aptaldı ve bir detayı unuttu. Bu eşyaların hepsi iki şey için. En havalı olanı biyografideki bağlantıdan o destansı modifiye edilmiş eşyaları yapmaktır. Ayrıca buradan kaçmak için üzerine basabileceğim bir fener.
Eğer bir beğeni bırakmazsanız burada benimle birlikte sıkışıp kalacaksınız.